Bu videoda Maryland Köprüsü var ve bunu metal ve seramik olarak ayırmak istiyoruz. İlk yapmak istediğim şey Blender merkezini ayarlamak. O da şurada. Bu iyi bir hizalama değil. Model tasarımcısına giriyoruz. Bu bizim hedef modelimiz. Sonra ona yukarıdan bakacağım. Döndür, sağ tıkla, imlecimi yerleştir, barış simgesine tıkla, Shift D. Shift D ile çoğalt, Shift D ve sonra bunu merkez Blender'a hizalayacağız. Bu gerçekten iyi. Daha sonra kolay kenar modülüne gideceğiz ve birkaç şey yapacağız. Bu freze için dişleri koleksiyona koyacağız ve sonra dış hat çizimimize başlayacağız. Ve bunu pontik bölümünde yapıyoruz. Burada imlecimi koyacağım. Shift sağ tıklama. Diş hazırlığının dış hattını belirleyeceğiz ve sonra bu çizgiyi dışa uzatacağız. Oluşturulacak olan nesnemiz. Harika. Bu hattı birleştireceğiz ve alt koordine ile hizalı olduğundan alt pontik için bir tüp yapacağız. Bu, bunun için konileri yapacağız. Yani bunu seçip konileri yapacağım ve öyle bırakıp kabul edeceğiz. Sonra bir sonraki menüye kolay kenar oluşturma bölümüne gideceğim. Burada hoşuma gidene kadar sahneyi döndüreceğim. Bu dişleri ayırmak istiyorum şöyle bir şekilde. Ve sonra sahne rotasyonunu depolayacağız. Bu da yanlışlıkla farklı bir şekilde döndürürsek sahneyi sıfırlayabileceğimiz anlamına geliyor. Burada üzerine tıklayın, Shift sağ tıklayıp imlecimi yerleştirin ve sonra bir eğri oluşturun. Şimdi bu eğriyi dışarı çekeceğiz. Bu yüzden oldukça uzun yapacağım. Şöyle. Ayrıca bunu merkeze taşıyacağım. Böyle. Bunu merkeze taşı. Ama yeterince köşe noktamız yok. Bu yüzden yapacağımız şey A'ya tıklamak ve alt bölmek olacak. A'ya tekrar tıkla ve sonra artı ve belki bir kez daha tekrar A ve artı. Ve şimdi eğlencenin başladığı yer burası. Biz e, e, bu köşeleri alıp tasarımımızı yapacağız. Şimdi bu biraz, biraz yapboz parçası gibi olacak. Altmaca yapmak istiyoruz. Uh.
Bu bir nevi yerine kilitlensin diye yaptıracağız. Bir, uh, şa, bunun gibi bir şey. Yapacağım şey bunu hızlandırmak olacak. Bunu elimden geldiğince iyi yapmaya çalışacağım. Ve sonra o konumdan itibaren devam edeceğiz. Tamam. Tamam, şimdi bunu bir yapboz parçası gibi yaptık ve sadece kontaklara bakacağım. Umarım tamamdır ve şimdi bunu yapacağız, çıkaracağız.
Köprümüz, yani kavisli şekli kesme aletine ekstrüde edeceğiz.
Bu aşamada sahneyi döndüreceğim. Geri dönmek isterseniz her zaman yapabilirsiniz. Şimdi buna bir göz atacağız ve bir sebepten ötürü kesmedi ve muhtemelen bunun nedeni bir sorun olmasıdır. Ölçü yapısı. Biraz geri gideceğim. Kontrol Z ile geri alacağım. Sahneyi sıfırlayacağım ve burada biraz kenarda ayarlayacağım. Ve bence sorun burada ortaya çıkıyor çünkü iki yüzeyin tasarımı o kadar iyi değil çünkü örtüşmeyi görebiliyorsunuz. Burada biraz daha iyi bir tasarımımız var ama hala harika değil. Bu daha fazla düzleştirilmeliydi. Bu eğrinin dış hattını tekrar delme aracına extrude edelim ve umarım ihtiyacımız olanı bize verir. Tamam, hala elimizde. Evet, ihtiyacımız olan var. İşte burada. Hepsi kapandı ve kesimimiz var. Şimdi yapacağımız şey frezelenmiş omuzu kesmek olacak. İşte böyle görünüyor. Tabii ki kenarları pürüzsüzleştirmek isterseniz bunu yapabilirsiniz ve bu iyi bir şey olabilir çünkü belki de freze makineleri eğer freze yaparsanız bu köşelere girmeyebilir. Hemen hızlıca göstereyim. İşte burada pürüzsüz ve ardından bunu pürüzsüz hale getirebiliriz. Eğer istersek tamamen pürüzsüz hale getirebiliriz. Her şeyi güzel ve yuvarlak hale getirmek için. Yapacağım şey hızlıca ileri alıp tüm bu köşeleri yuvarlayacağım.
Tamam, isterseniz üzerinde daha fazla zaman harcayabilirsiniz ama burada biraz yuvarladık. Sanırım anlarsınız ki bütün şeyin püskürtmesi. Yani ben bunu yaptıktan sonra bunu kapatacağım ve hafif dinlenme yapacağız. Sonra da montajı bitireceğiz. Bu sıfır virgül bir milimetre offset olarak ayarlanmış. Bu da umarım küçük bir hava alanı veya çimento boşluğu sağlayacaktır. İki bileşen arasındaki sonucun bize ne sunacağını göreceğiz.
İşte buradayız. Bizim
Yapılmış Maryland'ımız. Burada biraz renk farkı var. Rengi sileceğim ve belki renkleri değiştireceğim. Biraz da um, biraz griye benzer bir görünüm ve sonra bunu silip biraz beyazımsı bir görünüm vereceğim. İşte buradan sonra bizim hafif, tamam, e, burada belki biraz daha iyi şekillendirebilirdik. Bu e, aslında bunu ilk kez yapışım, yani bu projenin nasıl olacağını anlamak için sadece sonra e, um, genişlet, bu tür bir şeyle başa çıkmanın e, harika bir yolu olduğunu düşünüyorum. Bunu metalden, diğer kısmı ise porselen seramikten yapabilirsiniz. Mükemmel. Tamam. Umarım beğenirsiniz ve bu kolay kenar modülü.
Edge modules.
Yani bence harika. Tamam, hoşça kalın.
Fantastic, I think. Okay, bye.